أنعم بغراس الأخلاق، مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin hayri halqi ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve la tusair haddeke linnas. Evet. Sure-tü Lokman on sekizinci ayetin tefsirinden devam ediyoruz. Ve la tusair haddeke linnasi. Ey la tumil vecheke anhum tekebburen aleyhim. Ha, yüzünü onlardan çevirme. Onlara kibirlenerek yüzünü onlardan çevirme. Yani e, yan bakma. Kâlel Kurtubi ey la tumil haddeke linnas. İnsanları la tumil meyl etme. E, haddeke yanağını insanlara meyl etme. Yani böyle yan bakma. He, yüzünü meyl etme, çevirme. Kibren aleyhim ve icaben. Onlara kibirden dolayı, icab kendini beğenmekten dolayı ve tahkiren lehum onları küçümsemekten dolayı, he, küçümseyerek veya ve ve kavli İbn Abbas radıyallahu anhuma'nın kavlidir. Tusair yani tümil, meyl etme, yüzünü insanlara meyl etme. Yani e, yüzünü çevirme. Onlara kibirlenerek bazen öyle e, adama tenezzül etmiyor. Yani ona bakmaya bile tenezzül etmiyor. Bunu yapma. Ve la temşi, yani Lokman Hakim oğluna vasiyetleri. Ve la temşi yürüme fil erdi yeryüzünde merahan. Ha. Ey la temşi mütebahtiren, böyle çalım atarak, ha, mütekebbiren, kibirlenerek, forslu, böyle kibirli yürüme. İnnallah, çünkü Allah la yuhibbu, sevmez kulle muhtalin. Muhtal işte o kibirlenen, fehur, çalım yapan, ha, söyle. Ta'lilun nehi. Niye la temşi fil ardı merahan? Niye? Çünkü onu illetidir, onun nedenidir. Ey li ennallah yekrahul mutekebbire. Allah mütekebbiri sevmez. Ondan ikrah eder. Ellezi o kimse ki mütekebbir kim? O kim? Yerel azamete nefs. Kendini büyük görür. Ya, nefsine büyüklük he, görür. Büyüklük taslar. Ve yetekebberu ala ibadillahi teala. Allah'ın kullarına tekebbür eder. El mutebahtiru fi meşyetihi.
Ha, o yürümesinde bile forslu, ha, forslu yürür. Yani ha, kibirlenir. İnna Allaha yekrehu mutekebbire vel fehure. Fehur ellezî yeftehiru ala gayr. Başkalarına kendini şöyle e, üstün tutuyor. İşte çalım atıyor. Yeftehiru ala gayri. Kendini başkalarından üstün tutuyor. Üstünlük taslıyor. Sümme lemma nehahu an huluki zemim. <clears throat> Lemma nehahu Lokman Hakim oğlunu nehyetti. Anil huluki zemim. O mezmum olan e, kötü ahlaktan emerehu ona emretti bil hulukil kerim. Ha, güzel ahlak, ha, üstün ahlakı. Fekal vaksid fi meşike. Ha, vaksid orta, itevessat fi meşyetike. Ha, meşyetini orta yap. Yani yürümeni orta, orta, orta derecede. Nasıl? Ve atedil fiha. Yani tam dengeli, dengeli yürü. Yürümeni mu'tedil kıl. Yani orta. Beynel isra'i acele etmekte vel but'i yavaş yürümekte. Ne süratli yürü ne de öyle yavaş yürü. Orta. Orta bir şekilde yürümen orta olsun. Normal olsun. Yani her şeyin ortası iyidir yani ha. İsra o aşırılıktır. Butu ne söyle taksirdir. İsra ifrattır. Butu tefrittir. Vaudud alçalt e, min savtike sesinden sesinin bir kısmını ne söyle kıs kıs sesini kıs e, ihfid min savt yani sesin bir kısmını kıs, yani tamam değil de yani bir kısmını kıs, yani ses tonunu düşür yani. Fela terfa'u aliyen, yüksek konuşma, böyle ses tonunu yükseltme. Fe innehu kabihun, ha, kötü bir şeydir, çirkindir. La yecmelu bil akili, akile yakışmaz. Akıllı insana yüksek sesle konuşması yakışmaz. La yecmelu bil akili, yani akıl bir insana söyle e, yakışmaz yani ona e, uygun değil. İnne enkelel asvat le savtul hamir. En kötü ses himarın sesidir. Himarların sesi, hamir, cem himar. Himarların sesi en kötü ses. Oysa en yüksek ses de onların sesidir. Halbuki en iğrenç ses de onların sesidir. Bak, eğer marifet yükseklikte ses yükseltmesi de olsa onların sesi en yüksek sestir. Ama demek ki halbuki o en iğrenç ses de onların sesi. En kötü ses de onların sesidir.
E inne evhaşel asvat, yani en nefret edilen ses savtul hamir. Himarların sesidir. Yani merkeplerin sesi. Femen rafa'a savtehu, işte kim sesini yükseltirse kâne mumasin laha, mumasilen laha, onlara benzemiş olur. Onların gibi olur. Ve eta getirir bil munkeril kabih. Munker yani hoşlanmayan, kabih, kötü bir iş, kötü bir şey yapmış olur. Ha, sesini yükseltmek. Yani Kâlel Hasan, Hasan Basri demiş, kâlel müşrikûn, ha, müşrikler yetefâharûne, ha, ne söyle, birbirine tefahür ediyorlar, birbirine ne söyle, övünüyorlar. Bir raf'il asvati, ha, sesini yükselterek. Fereddallahu aleyhim. Ha. Yani fahur zaten kendini beğenen, he? Ha, muhtal, mütekebbir. Fahur kendini beğenen, he, övünen, kendini öven. Müşrikun, müşrikler yetefahharun övünüyorlardı. Bir raf'il asvati, sesini yükseltme. O bunun sesi ne kadar ha, yüksektir. Bu, bununla övünüyorlardı. Fereddallahu aleyhim, Allah onlara red etti. Onların yaptıklarını red etti. Bi ennehu lev kâne hayran, eğer bi ennehu yüksek ses, lev kâne hayran, eğer hayırlı bir şey olsaydı lefadalethum, onlardan üstün olurdu. Lefadalethum, onlardan ha, onlara üstün olurdu. Bihi, o yüksek sesten dolayı el hamiru, himarlar onlardan üstün olurdu. Eğer yüksek ses marifet olsaydı o zaman himarların sesi onlardan daha yüksektir. Ha, o himar onlardan daha afdal olurdu. Ve kâle Katade, İmam Katade demiş, akbahul asvat savtul hamir. Seslerin en kötüsü, en çirkini himarların sesidir. Evvelu zefirun ve ahiru şehikun. Başı zefir, yani içine çeke çeke, böyle nefesini için, soluklarını içine çekiyor, sonra şehik ha, dışa vuruyor. Ha, yani önce içine çekiyor böyle, ondan sonra dışa vuruyor. Yani anırmanın başı böyle içine çekiyor önce sesi, o zefirdir. Sonra dışa vuruyor, o şöyle çok çirkin <clears throat> çıkarma yani şeyh. Zefir sesi böyle kendine içine çekmek. Şeyh dışarı vurmak, dışarıya çıkarmak. El belagatu Tedammenetil ayatul kerimetu, bu değerli üstün ayetler içermişler. Vucuhan birkaç çeşit minel belagati vel bedi nucizuha. Onları kısaca anlatacağız. Fîmâ yeli gelecekte bir ettibak, zıddiyet var. Zıddiyet beyne şekere ve kefere. Şekere şükür etti. Kefere nankörlük yapmak. İkisinin arasında birbirine zıt olan şeylerdir. He, yani ilginç böyle insanın ilgisini çekiyor. He, yani bu da bu da fesahat, belagatın bir ne söyle <clears throat> uslubudur. İki, sigatül mübalağa ganiyun. Allah ganidir, hamid. Ha, ve kezalike latifun, habirun, fahur. Ha, لأن فاعل وفعول min siyagil mübalağa ve manav kesirul hamdi, kesirul fahri. Ha, çok hamd, hamid yani çok hamd edilendir. Ha, latif çok lütfeden, habir her şeyden çok haberdar, fahur çok övünen. Bir de zikrül has ba'del am bi valideyhi ve vassaynel insan bi valideyhi, anne babasına tavsiye ettik, anne babasına iyi olsun, iyi muamele etsin. Bir de hameletu ummu, özellikle annesi. Bak burada ve zalike ziyadetil inayeti, ona daha önem vermek için vel ihtimami, ehemmiyet vermek için bir hasi. Önce am zikredilir. Önce am zikretmiş anne baba. Sonra özellikle anne, anneye daha önem vermek için, daha nasıl söyle ehemmiyet vermek için hası amdan sonra zikretmesi odur. Dört, takdimu ma hakku et-tahir. Ha, takdim etmesi, etmesi ma o şey ki hakku et-tahir. Onun hakkı tehir diye takdim etmiş. İfadetil hasri, ha, sınırlamak için. Ha, mislu ileyyel masir. İleyye banadır el masir dönüşünüz. Yani el masiru ileyye, ileyye masire müteallıktır. Car mecrur onun mamuludur. Onlar muahher olması gerekirken mukaddem olması olmuş hasır fayda. Ha, sizin dönüşünüz sadece banadır. Ve ileyye merciukum, merciukum. Dönüşünüz sadece bana. Ey la ilahe, başkasına değil bak. Hani o zaman sadece beni düşünün. Amel yaptığınız zaman sadece beni düşünün. Ha, yani hal hareketinizde sadece beni düşünün. Kimseyi düşünmeyin. Çünkü en son bana döneceksiniz. Başka kimseye dönmeyeceksiniz. Allah Azze ve Celle öyle diyor. En son benim elimin önüne geleceksiniz. Ha, hiç kaçış yok yani. Kurtuluş yok. Et-temsil. Ha, bir de burada yani e, evet. İnneha o kötülük diyor. İntekum miskale habbeti min hardelin. Yaptığın kötülük yani bir miskal habbe olsa, yani hardal, hardal tohumun Ağırlığı kadar olsa. Hardal tohum yani ne kadar küçüktür. Bir de fetekun olursa fi sahretin. Bu faradidir yani ha. Fetekun olursa o o küçüklüğüyle beraber bir de e, hem küçük bir şey hem de kapalı bir yerde. Sahretin bir kayanın, sert bir kayanın içinde olsa bile Allah onu görür, ondan haber. Bu farazidir. Bu temsilidir yani. Ha, şayet böyle ha. Mesela, mesela zalike bunu temsil etti nisaati ilmillah. Yani böyle bir şeyi misal, misal söyledi. Yani faraden böyle bir şey olsa bile Allah onu da bilir ki Allah'ın ilmi ne kadar geniştir. Ve ihateti ne kadar kuşatıcıdır. Bir cemil eşya. Her şeyi Allah'ın ilmi her şeyi kuşatıyor. Segiriha küçüğünü, ve kebira büyüğünü, celiliha ha yani mesela o o da azim olan ve hakiriha celil mesela kıymetli olan, he, hakir kıymetsiz olan, değersiz olan. Fe innehu teala ya'lemu biliyor esgarel eşya. Eşyaların en küçüğünü, en küçük ki nedir? Hardal tohumu. Fi ahfel emkine. En gizli yerde olsa bile onu bilir. Et-tetmim bir de bu te teşbihi, bu temsili tamamlamış neyle? Fetekun fi sahretin. Ha, o bir kayanın içinde olsa. Yani o kadar küçük bir şey bir de kayanın içinde olsa. Yani temmeme hifaaha. Ha, fi nefsiha bi hifai mekani. Ah, temmeme tamamlamış Allah-u Teala. Hifaaha o hardal tohumunun gizliliğini fi nefsi hadde zatında ne kadar hafidir, ne kadar gizlidir. Yani insan iyice baktı, bakmasa görmez. O kadar e, ufak, ufak, o kadar ufak. Onun o gizliliğini tamamladı bir hifai mekan. Bir de mekanı da gizli olursa. Ha, o gözle zor görünen bir şey, o kadar küçük bir şey, bir de mekanı da gizli. Yani bir kayanın içinde gizlenmiş olsa, ve hâzâ minel bedi, bu da bedi yani garip bir üslupdur. İlmi bedi'in yani süslemesidir. Yani güzel bir yani tabirdir. Tabirin güzelliğidir. Yani süslü bir tabir. Yani küçük bir şey e, den misal getirmiş ki hardal tohumu. Ha, o da nerede olsa yani gizli bir mekan. Yani daha şeyi daha gizli oluyor. Yani ne söyle e, yani ulaşılması daha zor oluyor. Allah onu bilir. Evet.
İnsanlara nispeten insanların bilgisi hiç hiç kuşatmaz değil mi? Böyle küçük bir şey bir de gizli bir yerde ol, olursa insanlar zaten hiç bilmez. Allah Azze ve Celle işte o ta o derinliklerde kayaların içinde derinliğinde olan küçücük mesela bir hardal tohumu kadar da olsa ameliniz Allah onu görür, bilir. Yaptığınız ameller, yaptığımız kötülükler Allah Azze ve Celle ne kadar da gizli, ne kadar da kimsenin görmediği yerde olsa bile, yani bu temsilidir tabi yani. Ha, bir miskal habbe min hardal de olsa, yani ki onun gibi olsa yani. Evet, faradidir yani. Farzan şayet böyle olsa yine Allah'tan gizli olmaz. El mukabele bir de karşılaştırma ve emur bil ma'ruf. Emir yap ma'ruf, ha, şer'an iyi olan, güzel olan şeyler. Sümme kale venha ve emur venha. Bak ve emurun karşısında venha. Nehyet, ha, ma'rufun karşısında münker. Münker kötü. Ve kabele beynel lafzen. İşte iki cümlenin arasında mukabele, karşılaştırma. El istiaretü temsiliye inne enkelel esvat le savtul hamir. Ha, en kötü ses ha, himarların sesi. Yani demek ki buradan ne anlaşılıyor? Yani sesini yükseltenler de himarlar gibidir. Yani ha. Yani siz sesinizi yükselttiğiniz zaman himarın sesine benziyor. En kötü ses de himarın sesidir. Neticede sesini yükselten ve sonra yükseltmek kötü bir şeydir yani. Ha. Yani Allah-u Teala dememiş sizin ha, bak ha. Şebbel mütekebbirin, şebbe benzetmiş el mütekebbirin o kibirlenenler, el rafiine esvatahum seslerini yükseltenleri neye benzetmiş? Bil hamiri himarlara ve esvatahum onların sesini de bin nehiki himarın anırmasına benzetmiş. Anırmasına. Ve lem yezkur edate teşbih. Ha, hiç eda, yani siz himar gibisiniz, sizin sesiniz himarın sesi gibi dememiş. Bel ahraca ahracahu mahrecen istiare istiare istiarenin yani direkt müşebbehu bihi zikretmiş yani ha. Yani siz himar gibisiniz, sizin sen demek yani himarların sesi en kötü ses. Yani ne demektir? Yani siz himar gibisiniz. Ha. Dolayısıyla himarların sesi en kötü ses. Yani siz himarsınız yani. Ha. Ha. Himarsınız ya. Ahracu mahrecen istiare lil mübalağa fi zem.
Ve tenfiri an rafi savt. İnsanların ne uzaklaştırmak için an rafi savti sesini yükseltmekten uzaklaştırmak için sakın sesinizi yükseltmeyin. Siz o zaman hamir olun. İnne enkene, sesini yükselten himardır ya. Allah Teala bizzat diyor inne enkene asvat, en kötü ses himarın sesidir ki yüksek sestir. Yani siz himar gibisiniz. Yani himar olmuşsunuz. Mesela diyoruz ya Ra'eytu eseden fil hamam. Yani hamamda bir aslan gördüm. Yani halbuki yani müşebbeh bihi orada zikredilmiş. Müşebbeh terk edilmiş. Yani bir adam ki racülen kel esedi dememiş. Aslan kendisi orada. Demek artık himar, siz de himarın kendisi oluyorsunuz yani. Tembihun, evet, hine emere Teala bi şükril valideyn. Allah-u Teala hine o zamandaki emir etti anne babaya teşekkür etmeyi. Kaddeme şükrehu Teala ala şükrihima. Ha, kendi şükrünü onların şükründen mukaddem etti. Fekal dedi enişkurli. Önce insana vasiyet etti ki Allah'a şükür etsin. Sümme erdefe onun peşine geldi bir kavli veli valid, anne babana. Bana şükür et, bir de anne babana şükür et. Ve zalike bu li iş'arina bize bildirmek için bi enne hakkallahi azam min hakkil valid. Ha, Allah'ın hakkı anne babanın hakkından daha üstündür. Li'ennehu subhanehu ve sebebul hakiki fi halkı. Gerçek insanı yaratan Allah'tır. Vel validan sebebun fi suna zahir. Ya onlar sebebi zahiridir. Ha, yaratıcı değildir. Anne baba çocuğunu yaratıcı değildir. Ha, evet. Yani inek sütü yaratmaz. Allah yaratıyor. İnek, inek bir sebebi zahiridir. Bir alettir. O aletle Allah insanı bizi yaratmış anne babamızın vesilesiyle. Anne babamız bir alettir. Katip, söyle yazı yazan katiptir, kalem alettir. Ha, yani bu da Allah Teala yaratan odur. Anne baba sebebi zahiridir. Ha. Ve lihada harrame Teala taatama al insan İza arada icbâ. Allah'ın hakkı daha büyük olduğu için harrame, harrame Teala, Allah Teala haram kılmış taatama onları dinlemek, dinlemeyi, itaat etmeyi insan üzerine haram kılmış. Ne zaman? İza o zaman ki arada anne baba isteseler icbarehu, ha, o evladını mecbur kılmak küfre veya isyana veya fiske mecbur kıldıkları zaman onlara itaati Allah-u Teala haram kılmış. Yasak.
Onlara itaat edilmez. Allah'a muhalif bir şey için kimseye itaat edilmez. Kimseye itaat edilmez. Evet. Yani Allah'ın hakkı herkesin hakkından elbette ki daha büyüktür. Anne babayı da yaratan Allah'tır. Evladı da yaratan Allah'tır. Besleyen Allah'tır. Terbiye eden O'dur. Söyle yani Rabbul Alemin, Rabb, Rabbun on sekiz bin alemin Rabbidir, murabbisidir, besleyenidir, kemale erdirendir, yoktan var edendir. Evet, elbette ki onun hakkı her, herkesin hakkından üstündür. Onun emri de herkesin emrinden üstündür. Onun yasağı da herkesin yasağından üstündür. İşte budur. Yani Allah sevgisi, Allah'a itaat böyle olur. Yoksa o diğer şekilde olmaz. Ha, ha, misafirliğe gidiyorsun, evet, orada haram bir şey görüyorsun. Ha, orada münker, şeriat Allah'ın emrine muhalif, sen onların kalbini kırmıyorsun. Ha, ne, ne demek? Onları, onları Allah, onların hatırını Allah'ın hatırından daha üstün kıldın. Ha, ya, yani akraba, dost, çevre, yani eğer şeriata muhalif bir şey görürsen, bu, evet, e, göz yummayacaksın, evet, nehy edeceksin, nehy an münker yapacaksın, emri bil maruf yapacaksın. Ha, ve sana yaptırdıklarında kesinlikle dinle, kimseyi dinlemeyeceksin. Çalgılar, sazlar, mazlar çalıyor. Sen orada seni de dinletiyorlar. Ben dinlemem kardeşim. Ben burada oturmam, en azından ben buradan çıkarım. Ya kapatırsınız ya da çıkarım. Ha. Namahrem sonra lerle beraber otur, seni oturturlar. Ha. Şer'an sonra nazarı haram olan kimseler yengen olabilir. Evet. Yani yengen haramdır nazarı. Mesela yani ha, amcanın kızı olabilir, amcanın hanımı olabilir, dayın kızı olabilir, dayın hanımı. Yani bunlara insanlar hiç ya çok helal gözüyle bakılıyor. Olmaz. Allah haram kılmışsa haramdır. Ha, nazar haramdır. Bir arada oturmak haramdır. O Allah'ın emri herkesin emrinden üstündür. Yok, yani onların hatırı kırılır, onların gönlü kalır. O zaman sen Allah'ı, mesela onları Allah'ın üzerine tercih etmiş oldun yani. Ha, olmaz işte. Müslümanlık böyle değildir. Kâle Allahu Teala Elem terav ennallaha sahhara lekum ma fis-semavati ila kavli innallaha alimun habir. Oraya kadar mı? Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin hayri halki ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.